Hiç düşündünüz mü, bir erkeği içten içe gerçekten harekete geçiren şey nedir? Dürtülerin, sessiz seçimlerin, söylenmeyen sözlerin ve gizli fantezilerin ardında çoğu erkeğin adını bile koyamadığı bir arzu yatar. Çünkü kendisi de bunun tam olarak ne olduğunu bilmez. Ve en şaşırtıcı olan şu, seks tüm o konuşmaları, arayışları ve hayal kırıklıklarını yöneten temel amaç değildir. Sadece bir kapıdır. Bir maske, bir kestirme yol, eksik bir cevap. CarlJung, erkek ve kadın ruhunun derinliklerine inen az sayıdaki düşünürlerden biriydi. Ve çoğu erkeğin itiraf etmeye dahi cesaret edemediği bir gerçeği fark etti. Bir erkeğin en derin ihtiyacı fiziksel, cinsel ya da bedensel değildir. Bu, anlamın, bütünlüğün ve birliğin arayışıdır. Ve işte yolculuk burada başlar. Bu videoda erkekler hep seks düşünür gibi yüzeysel genellemeler duymayacaksınız. Ruhun katmanlarına ineceğiz. Genç ya da yaşlı, evli ya da bekar, kalabalıklar içinde ya da yalnız olsun, her erkeğin içinde atan o sessiz, çoğu zaman da yaralı parçayı bulacağız. Çünkü derinlerde her şeye sahipmiş gibi görünen erkekler bile hala eksik bir şeyler hissediyor. Zevkin doyuramadığı bir açlık, orgazmın gideremediği bir susuzluk. Jung bu içsel eksikliği anima olarak tanımladı. Anima, erkek bilinçaltındaki dişil yönün sembolüdür. Gerçek bir kadın değil, erkeğin yaşadığı acılarla, reddedilmelerle, özlemlerle ve idealleştirmelerle şekillenen içsel bir kadın imgesidir. Ve bir erkek bir kadını çaresizce aradığında çoğu zaman onu değil, kendi içinde kaybettiği parçayı aramaktadır. Farkında olmadan bölünmüş ruhunu kurtarmaya çalışır. Ama bu farkındalık bilinçaltında kalırsa arayış bağımlılığa dönüşür, bedenlere, yüzlere, ilişkilere, başarılara. Çünkü erkek yalnızca bir kadına sahip olduğunda tamamlanacağına inanır. Ama derindeki gerçek yarası budur. O bir kadına değil, kendi bütünlüğüne özlem duyar. Kendi içindeki dişil yanla barışmaya, kendini bulmaya, eve dönmeye. Peki cinsel arzu sahte mi? Hayır. Gerçek, yoğun ve hayati bir arzudur. Ama aynı zamanda semboliktir ve bu şekilde anlaşılmadığında yıkıcı olur. Erkek yüzeyde yaşamaya başlar, derin bağlardan kaçar ve yalnızlığa sürüklenir. Yanında biri olsa bile. Çünkü sadece bedene dayanan bağlar zamanla solar.
Neden mi? Çünkü erkekler çocukluktan itibaren duyarlılığı, duygusallığı ve sezgiselliği bastırmayı öğrenirler. Kadınsı olan her şeyi içlerinde de dışlarında da reddederler. Ve reddedilen her şey gölgeye dönüşür. Gölgeye giden her şey ise bir gün intikam alır. Bu bastırılmış yön rüyalarda, aşırı tutkuda, dalgalı ilişkilerde kendini gösterir. Erkek içindeki görünmez kadın tarafından huzursuz edilir. Bu kadın görülmek, hissedilmek, kabul edilmek ister. Ama erkek bunu anlamaz. Bu yüzden eksikliği dışarıda, gerçek kadınlarda arar ama hiçbiri yetmez. Çünkü hiçbir kadın onun içindeki yaralı dişiliğin yerini tutamaz. İşte burada hayal kırıklığı doğar, doyumsuz bir arzuya, hiçbir kadının dolduramadığı bir boşluğa dönüşür. Çünkü eksik olan bir partner değil, ruhun kayıp bir parçasıdır. Jung derdi ki her erkek kendi içindeki kahramanın yolculuğuna çıkmalıdır. Ama bu dışarıdaki canavarlarla değil, içindeki gölgelerle yüzleşmektir. Kendini teslim etmekten korkmak, kadınlığa duyduğu öfke, reddedilme travmaları, ağlamaktan utanmak, kontrol etme arzusu, bu yüzleşmeyle erkek yalnızca erkek olmaktan çıkar, tam bir insan olur. Ve arzu yüzeysel olmaktan çıkar, dönüşümün köprüsüne dönüşür. Bu arzu günlük hayatta nasıl görünür? Aşırı çalışan bir erkek düşünün. Sürekli başarılı olmak zorundaymış gibi hisseden biri. Derinlerde bu çaba koşulsuz sevilme, sadece olduğu haliyle kabul edilme arzusudur. Dünyada, ofiste, başarıda aslında çocukluğunda alması gereken şefkati aramaktadır. Ya da bağlanamayan, kadınlara yaklaşan ama sonra uzaklaşan bir erkek düşünün. Kadınlardan kaçmaz aslında. Kadınların onda uyandırdığı kırılganlıktan kaçar. Çünkü onu gerçekten etkileyen her kadın onu kendi kırılganlığına biraz daha yaklaştırır ve bu onu korkutur. Ve sessizce yaşayanlar vardır. Sıradan evliliklerde, seksin olduğu ama ruhun bulunmadığı ilişkilerde. Kendilerini kabullenmiş gibi görünürler ama ruh kabullenildiğinde hastalanır. Bu depresyon olur, öfke olur, libido kaybı olur, içsel boşluk olur. Ve çoğu erkek içten içe ölmeye başladığını fark bile etmez. Onlar bir aynaya ihtiyaç duyar, bir uyanışa.
Bu video o aynadır. Belki de şu anda bunu dinleyen sen yorgunsun. İçinde kimsenin göremediği bir şey taşıyorsun. Hiçbir kadının anlamadığı, senin bile adını koyamadığın ama her gece hissini duyduğun o eksiklik. Tatmin etmeyen dokunuşlarda, içi boş ilişkilerde, buluşmadan çok bir anlaşmaya benzeyen yakınlıklarda dışarıda arıyorsun kadınlığı. Çünkü onun içini doldurduğunu unuttun. Gerçek dönüşüm, erkek içindeki bu kadınsılığı dışarıya yansıtmaktan vazgeçip onu içine aldığında başlar. Duyarlılığını bir güç, duygularını pusula, sezgilerini bilgelik olarak kabul ettiğinde, o zaman kadınları bir boşluğu doldurmak için değil, içsel doluluğu paylaşmak için arar. Birlikte dans etmek için, dilene dilene değil. İşte o noktada arzu ölmez, rafine olur. Dokunuş dile dönüşür. Öpücük duaya, bakış aynaya. Samimiyet bir performans değil, bir varoluş haline alır. Peki ya seks? Artık sadece orgazm değil, kutsal olana açılan bir kapıdır. Çünkü bütünleşmiş bir erkek, bir kadının bedenine değil, ruhuna dokunur. Ve bu gerçekten iyileştiren tek zevktir. Jung sadece seksten değil, Eros'tan bahsederdi. Yaratıcı güçten, bağ kurma enerjisinden, hayatı harekete geçiren içsel itici güçten. Bu enerji yanlış anlaşılırsa yıkar, doğru anlaşılırsa dönüştürür. Şimdi kendine şu soruyu sor, gerçek arzunun ardında ne var? Zevk mi arıyorsun? Yoksa bir buluşmayı mı? Acıdan mı kaçıyorsun? Yoksa kendine mi yaklaşıyorsun? Hiçbirini gerçekten sevdin mi? Yoksa sadece biri aracılığıyla kendini kurtarmaya mı çalıştın? Bir sonraki bölümde animanın eksikliğinin erkeklerin bilinçsiz seçimlerini nasıl şekillendirdiğini keşfedeceğiz. Neden aynı kadın tiplerine aşık oluyorlar? Neden ilişkiler tekrar tekrar aynı yerde tıkanıyor? Görünmeyeni görmeye, söylenemeyeni adlandırmaya hazır olun. Belki de en unutulmuş parçanızı hatırlamaya, çünkü erkek ruhu uyandığında dünya değişir. Ve sonra bir banyo sonrası aynanın karşısında havlusuyla omzunda duran adam gözlerinin içine bakar ve sessizce sorar, "Ben ne zaman kayboldum?" Ama cevap gelmez. Çünkü artık onu dinleyecek kimse kalmamıştır. Kendi içinde bile ağlamaz, çünkü istemediği için değil, ağlamayı unuttuğu için. Sertleşmiştir, işlevseldir, görevini yapan, geçimini sağlayan, sözünü tutan bir adamdır. Ama hiçbir şeyi tam olarak hissedemez. Sadece parçalar, biraz zevk, biraz öfke, biraz boşluk ve seks.
Artık kırık ruhun ilacı. Bedenin ve kalbin bir kutlaması değil. Bu adam 30, 50 ya da 65 yaşında olabilir. Yıllardır süren bir evlilikte ya da sonu gelmeyen denemelerde. Çocukları olabilir, saygı görmüş olabilir ama derinlerde biliyor, hayat artık onun hissedemediği kadar sığ hale geldi. Ve işte kaçınılan gerçek. Anima, yani ruhun dişil tarafı reddedildiğinde erkek içten yaşlanır. Dıştan genç görünse bile. Çünkü yoran zaman değil, kopukluktur. Sertleştiren yaş değil, hissetme korkusudur. Ve bu korku kendini iyi saklar. İşin içinde, esprilerin arasında, bağımlılıkların gölgesinde. Tanımadık bedenlerde ya da özerklik maskesiyle saklanan yalnızlıkta. Olanı adlandıralım. Bir erkek iç dünyasında ruh eksikliği yaşadığında kendini tamamlayacak kadın figürlerini aramaya mahkum olur ama bunu bilmez. Farkında olmadan bir erkek hayatına giren kadınlarda çocukluğunda anlam veremediği duyguların izini sürer. Bilinçsizce onu reddeden annesini, ulaşamadığı ilk aşkını, terk eden sevgilisini ya da hiç tanımadığı, kafasında yarattığı ideal kadını arar. Bu arayış, karşısına çıkan gerçek kadınlara yüklediği beklentilerle şekillenir. Sonuç olarak ilişkiler, korkuyla sevdiği, suçlulukla arzuladığı, öfkeyle bağlandığı ve utançla uzaklaştığı bir savaş alanına dönüşür. Bu döngü fark edilmediği sürece defalarca tekrarlanır. Marcos'un hikayesi gibi. 41 yaşında, boşanalı 2 yıl olmuş, oğlu ile yalnızca 2 haftada bir görüşebiliyor. Teknoloji sektöründe çalışıyor ve gününün 10 saatinden fazlasını bilgisayar başında geçiriyor. Hayat ona tatsız geliyor ama aslında bu tatsızlık boşanmayla başlamadı, çok daha önce başlamıştı. Evliliği karısının ihanetiyle değil, içindeki bağın sessizce kopmasıyla sona ermişti. O bağ koptuğunda Marcos dokunmayı bıraktı. Varlığını hissettiren bakışlarını kaybetti, dinlemeyi bıraktı. Yan yana yaşıyor ama birlikte olmaktan uzaklaştılar. Şimdi ise sürekli bir arayış içinde. Uygulamalarda, hızlı randevularda, tekrarlayan sohbetlerde bir şeyler arıyor. Fakat istediği şey ne dışarıda ne başka bir bedende. İstediği şey kendi içinde, yıllar önce derinlere gömdüğü ruhunun bir parçasında. Bir de Renato var. 59 yaşında, başarılı, zengin, toplumda saygın bir iş insanı.
Ama akşam eve döndüğünde onu karşılayan dayanılmaz bir sessizlik. Yanında bir eşi var, sosyal ortamlarda beraber görünüyorlar ama evde diyalogları yok. Ayrı odalarda uyuyorlar, adeta ayrı dünyalarda yaşıyorlar. Renato dışarıdan her şey yolundaymış gibi davranıyor. Seyahat ediyor, alışveriş yapıyor, gülüyor. Ama içinde görülmek isteyen bir çocuk var. O çocuk zamanında ağlamanın zayıflık, hissetmenin gereksiz, erkek olmanın sert olmak demek olduğunu öğrenmiş. Şimdi o çocuk uykusuz gecelerde sessizce ağlıyor. Çünkü içine bakınca ondan alınan, eksilen çok önemli bir şey olduğunu hissediyor. Üstelik bu eksilmeye kendisi de katkıda bulunmuş. Ve artık hayat sadece görevlerle değil, anlamla boşalıyor. Anima ile bağın kopması bir erkeğin sağlıklı duygusal bağlar kurmasını engeller. Nazik olabilir ama soğuktur. Cinsel olarak aktif olabilir ama duygusal olarak orada değildir. Baba olabilir ama gerçek anlamda yanında değildir. Eş olabilir ama tam değildir. Çünkü ruhun kabul eden, hisseden, sezgisel ve güvenen tarafı anima canlı canlı gömülmüştür. Ve bu eksiklik ne tavsiyelerle, ne kitaplarla, ne de ilaçlarla giderilebilir. Anima yaşanmalı, gözlerinin içine bakılmalı, terk edilmiş bir çocuk gibi kabul edilmelidir. Jung'un söylediği gibi bireyleşme süreci, yani kim olduğumuzu bulma yolculuğu, anima ile yeniden bağlantıya geçmeden tamamlanamaz. Bu yolculuk hızlı değil, dikkatli ve dürüst bir kazıyla olur. Geçmişteki kadın figürlerini ziyaret etmek, çocukluk anılarını incelemek, tekrarlanan duygusal döngüleri fark etmek gerekir. Kontrol ihtiyacını, terk edilme korkusunu, duygusal teslimiyet korkusunu dürüstçe kabul etmek gerekir. Bu kolay değildir ama iyileştirir. Belki de şimdi bu satırları okurken bir anı belirdi zihninizde. Belki de bir kişi, bir duygu, bir pişmanlık, içinizde bir şey dokundu. Bu, animanın hala canlı olduğunun işaretidir. Yaralı olsa da, zırhların arkasında saklansa da yeniden hissedilmek için bir kapı aralamıştır. Belki de şimdi o zırhları çıkarmanın zamanı gelmiştir. Tek tek, nazikçe, cesaretle. Ve eğer bu size zor geliyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Kimse bu yolda desteksiz olmak zorunda değil. İşte bu yüzden Jung'un LUD yöntemiyle hazırlanmış Günde 5 Dakika adlı e-kitap ortaya çıktı. Çünkü ruhla yeniden bağlantı kurmanın kısa, sembolik ama derin yolları vardır. Her gün yapılabilecek küçük egzersizlerle bütünlüğe yaklaşmak mümkün.
Ve bu bütünlük, daha önce reddedilen parçaları kucaklayarak sağlanır. Gerçek aşk, gerçek benlik orada başlar. Peki, hiç başka birinin hayatını yaşıyormuşsunuz gibi hissettiniz mi? Kurduğunuz düzenin, elde ettiğiniz başarıların, üstlendiğiniz rollerin iyi ama ruhsuz olduğunu? Bu duygu pek çok erkeğin sessizce taşıdığı bir boşluktur. Yüksek sesle dile getirilmez. Ama yorgunlukta, uzun sessizliklerde, direksiyon başında geçen molalarda ortaya çıkar. Gözlerde sürekli bir arayış olur ama asla bulunan bir şey yoktur. İçten gelen sessiz bir soru yankılanır. Bu muydu hepsi? Jung'a göre modern insanın sorunu başarısızlık değil, boşluktur. Anlam kaybı kendinden uzaklaşmadır. Ruhla bağın kopmasıdır. Bir insan onlarca yıl bu kopuklukla yaşayabilir. Başarılı, beğenilen biri olabilir. Ama içi boşsa dış dünyanın alkışı o iç sessizliği bastıramaz. İşte o zaman kişi durur ve fark eder. Belki de sorun hayat değil, seçilen yoldur. Her insanın hayatında neredeyse görünmez bir eşik vardır. Bu eşikte bir seçim yapar. Rol oynamaya devam mı edecek, yoksa varlığını hissederek mi yaşayacak? Zevkin peşinde mi koşacak, yoksa hakikatin izini mi sürecek? Bu seçim çoğu zaman bilinçli değildir. Göz kaçırmalarında, yalnız kalma isteğinde, huzurun ortasında hissedilen sıkıntıda kendini gösterir. Bu ruhun çığlığıdır. Geri dönmek için haykırır. Ama nereye dönmek? Merkeze, kaynağa, ruhun unutulmuş kısmına. Orada saklıdır gerçek özgürlüğün anahtarı. Belki şimdi durup hatırlamalısınız. En son ne zaman kendinizi bütün hissettiniz? Sadece işlevsel değil, gerçekten bütün. Hislerinizle, ilişkilerinizle, yaşadığınız anlarla tam olarak bir. Hatırlamaya çalışın. Ortam nasıldı? Kokular, ışık, hava. İşte o an sizi merkeze götüren bir işarettir. Bu metni okurken o anınızı hatırladıysanız belki de bunu paylaşmalısınız. Sizin hikayeniz başka birinin yolunu aydınlatabilir. Ruhlar arasında bir alışveriş, bir uyanış olabilir. Çünkü insan bilinçaltını reddettiğinde görünmeyen kalıpların tutsağı olur. Sürekli aynı hataları tekrarlar, farklı yüzlerde aynı acıları yaşar. Şehir, iş, ilişki değişir ama içsel boşluk değişmez. Çünkü sorun dışarıda değil, içerideydi. Jung'un sunduğu arketip pusulası bu yüzden önemlidir. Bu kalıpları anlamadan dönüşüm mümkün değildir. İçimizdeki yaralı aşığı tanımadan, onun yönlendirdiği seçimleri görmeden iyileşme olmaz.
Yaralı aşık arar, arzular ama teslim olmaktan korkar. Bağ kurmak ister ama bağı sabote eder. Samimiyet arzular ama performansın arkasına saklanır. Bu arketip çoğu zaman ilk duygusal yaralarla şekillenir. Terk edilme, reddedilme, bastırılma. Eğer siz de sağlıklı bir ilişki sürdüremeyeceğinizi hissediyorsanız, terk edilmekten korktuğunuz kadar ele geçirilmekten de korkuyorsanız, belki de bu yaralı aşık sizi yönetiyor. Ama bu arketip kalıplaşmış formüllerle iyileşmez. Farkındalık gerekir. Kendinize dürüstlük, hikayenizle yüzleşme cesareti gerekir. Ve belki de en zor soru şudur. Sizin güveninizi ilk kim kırdı? Belki anneniz, belki öğretmeniniz, belki sizi yok sayan bir figür. Cevap net olmak zorunda değil ama bu soruyu sormak bile ruhla yeniden temas kurmanın ilk adımı olabilir. İçsel dönüşüm sancılıdır çünkü zihin direnç gösterir. Ego alıştığı yapıyı korumak ister. Anima ise bu yapıyı kırmadan ortaya çıkamaz. Bu nedenle ilk başta bir kaos yaşanır. Alışkanlıklar sorgulanır, ilişkiler sarsılır, kariyer yön değiştirmek ister. Her şey yerinden oynamış gibi gelir. Oysa bu yıkım yeniden yapılanmanın ilk işaretidir. Kabuk çatlamadan öz ortaya çıkmaz. Bu süreçte bir erkeğin en büyük yanılgısı her şeyi tek başına halletmeye çalışmaktır. Yardım istemek zayıflık değil, bilgeliktir. Çünkü bazı kapılar içeriden değil, dışarıdan bir rehberle açılır. Bu bir terapist, bir dost, bazen de sadece benzer yollardan geçmiş bir başka ruhtur. Bir cümle, bir bakış, bir şarkı bile kapalı kalmış bir hatırayı su yüzüne çıkarabilir. Ve o hatıra, ruhun yeniden bağlantı kurmaya çalıştığı yerdir. Anima ile temas etmek sadece geçmişi anlamak değildir. Aynı zamanda bugünü farklı görmek, geleceği farklı inşa etmektir. Anima bir erkeğe yumuşaklığı, teslimiyeti ve sezgileri hatırlatır. Bu da onun daha bütün, daha olgun bir varlığa dönüşmesini sağlar. Çünkü gerçek güç kırılganlıktan kaçmakta değil, onu onurlandırmaktadır. Bu yüzden bazı erkekler bir kadına değil, kendi içlerindeki dişil enerjiye aşık olur ve gerçek aşkı ancak o enerjiyle barıştıklarında yaşarlar. Ne birini kurtarmaya çalışırlar ne de kurtarılmak isterler. Birlikte var olur, birlikte büyürler. Bu, aşkın en derin hali olan ruhsal yoldaşlıktır. Sözsüzdür ama her bakışta yankılanır. Kimi zaman bu yolculukta yalnızlık kaçınılmazdır. Çünkü kalabalıklar içinde bile kişi kendiyle baş başadır.
Ama bu yalnızlık üretken bir yalnızlıktır. Derin düşüncelerin, yaratıcı sezgilerin, ruhsal farkındalıkların doğduğu kutsal bir alandır. Ve bu alanda bir erkek sonunda kendine şu soruyu sorar: Ben kimim? Gerçekten kimim? Belki de bu soruya net bir yanıt yoktur. Belki de cevap sürekli değişen bir akış halindedir. Ama bu sorunun peşinden gitmek bir ömür boyu süren uyanışın anahtarıdır. Ve belki de hayatın amacı tam da budur. Kendine doğru her gün biraz daha yaklaşmak. Rol maskelerini bırakmak, savunma duvarlarını indirmek, kalbin çıplak sesine kulak vermek. Eğer bu satırları okurken içinizde bir şey titreşiyorsa, bilin ki o şey hala yaşıyor. Ruhun unutulmuş dili yeniden konuşmaya başlıyor. Belki bu metni bir kenara bırakıp bir süre sessiz kalmalısınız. İç sesinizi duymak için. Belki eski bir mektubu açmalısınız. Belki yıllardır dinlemediğiniz bir şarkıyı yeniden dinlemelisiniz. O işareti bulmak için, çünkü anima sembollerle konuşur. Rüyalarla, anılarla, tesadüflerle. Hayat size tekrar tekrar aynı dersleri getiriyorsa bu bir ceza değil, bir çağrıdır. Ruhun sesine kulak vermek için geç değil. Hala bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Hala bağ kurabilirsiniz. Hala sevebilir, hissedebilir, teslim olabilirsiniz. Ve en önemlisi hala kendinizi affedebilirsiniz. Çünkü ruhsal büyüme, kusursuz olmak değil, bütün olmaktır. Ve bütünlük, parçalarınızı reddetmeden her biriyle barış yaparak mümkündür. Yaralı aşık da bu bütünlüğün bir parçasıdır. Onu anlamak, yargılamadan görmek, iyileştirmenin başlangıcıdır. Şimdi yeniden soralım, içinizdeki o çocuk ne zaman sustu? Onu tekrar duymaya hazır mısınız? İçinizdeki çocuk hala orada. Belki sessiz, belki öfkeli, belki sadece duyulmak isteyen bir fısıltı gibi. Ama orada, onu bastırarak, görmezden gelerek ya da yetişkinliğin sorumluluklarına gömülerek susturamazsınız. O çocuk sadece ilgi ister, dürüstlük ister, yeniden bağ kurmak ister. Belki zamanında ağlamasına izin verilmedi. Belki utandı, belki utandırıldı. Şimdi ise size düşen görev o çocuğun elinden tutmak ve ona şefkatle yaklaşmaktır. Şefkat zannedildiği gibi yumuşaklık değil sadece.
Cesaretin en derin halidir. Kendine bakmak, yüzleşmek, yaraları açmak ve onların üzerinden utanmadan konuşabilmektir. Her şeyin iyi olduğunu söyleyen bir gülümsemenin altındaki acıyı dürüstçe kabul etmektir. Ve belki de en önemlisi artık başkasından beklemeden kendine sahip çıkabilmektir. Jung der ki, bilinçaltına bakmazsanız o sizin kaderiniz olur. İçinizdeki anima, bilinçaltının en canlı parçalarından biridir. Onu bastırmak, duygularınızı bastırmaktır. Bastırılan her duygu ise farklı bir biçimde geri döner. Öfke olarak, kaygı olarak, sabırsızlık, ilgisizlik ya da hastalık olarak. Ruh yok sayıldığında beden konuşmaya başlar. Çünkü bütünlük sadece zihinsel bir farkındalık değil, bedensel, duygusal ve ruhsal bir uyumdur. Birçok erkek bu uyumu yeniden kurmak için bir dönüm noktası yaşar. Bir ayrılık, bir kayıp, bir başarısızlık ya da görünürde her şey yolundayken gelen o tarifsiz boşluk hissi. Bu noktada artık eski yöntemler işe yaramaz. Yüzeysel çözümler o derin içsel çağrıyı susturamaz. Anlam dışarıda değil, içeride, derinlerde saklıdır. Ve işte o an anima kapıyı çalar. Artık yolun başındasınız. Belki uzun zamandır ertelediğiniz bir içsel yolculuğun, belki de yıllardır içinizde taşıdığınız ama adını koyamadığınız boşluğun kıyısındasınız. Bu bir son değil, bir başlangıç. Çünkü en büyük dönüşümler en sessiz fark edişlerle başlar. Animaya uzanan yol, cesaretin, dürüstlüğün ve sevginin yoludur. Kendinize bu yolu açtığınızda sadece ruhunuzu değil, hayatınızı da onarmaya başlarsınız. Unutmayın, iyileşmek yalnızca mümkün değil, aynı zamanda hakkınızdır. Ve artık görmezden gelinmeyen her duygu sizi kendinize biraz daha yaklaştırır.